Bunlar ateist.
Bu haftanın konusu
Gazetemizde fazlaca yer aldığı üzere din bezirganlığı. İlk bölümde bahsettiğimiz yolsuzlukları daha çok içeren bir şey. Bugün bunlar oluyorsa dün de olduğu için, ondan önceki gün de olduğu için, ta o zaman olduğu için, çıktığından hemen sonra olduğu için, Hristiyanlıkta 12 havariyle beraber tarif edildiği için, belki çevresindekiler zamanında birbirleriyle çekişmelerinden başladığı için İsa ve çevresi, Musa ve çevresinin ve Firavunlardan kaynaklı Mısır'ın dönüşmesi için gerekli dinsel dönüşümün atomu başlayan hikayenin. Hepsinde aynı şeyi görüyoruz. Bunları bütün dinler için. 4000 din varsa sayılmış, 3000, kaç bin din varsa animizmin her biri içinde benzer şeyler geçerli. Zaten çizgi romanlarda bile öyle değil midir? Kabileye gidersin, bir reis vardır. Bak reis vardır. Bir büyücü vardır. Al bunu bugüne uygula. Çok fazla bir şey değişmediğini görüyorsun. Nerede değişiyor? Ancak işte artık inancın, nüfusun oranının çok düştüğü yerlerde sorgulama, yolsuzluklara karşı büyük tepkiler vesaire başlıyor. Din bezirganlığı dediğimiz hikaye tüm dinler için geçerli ama Türkiye'de Müslüman, İslam hakim olduğu için biz de bunu böyle görüyoruz. Hindistan'da öbür türlü görüyoruzdur. Karşımıza çıkan şeylere bakın. %90'ı, şimdi en son şey, coin hikayeleri, değil mi? Sanal para, kripto para hikayelerinden tut, çiftlik banka git, ayakkabı kutularına git. Artık şeye varan, hani nepotizm dediğimiz yeğencilik hikayesinde kardeş, eş, çocuk, çoluk değil, hani başçavuşun eşeğine giden bir şey. Bütün silsile, ailenin tümü, bir üniversiteye almış bütün akrabalarını, rektör, bir bakanlıkta bilmem kaç kişi, içine edilen Türkiye'nin en büyük değerlerinden biri bir telekomünikasyon şirketinin nasıl arpalığa dönüştüğü, Ben onları hatırlıyorum. Türk Telekom o firmanın kapısından girdiğinde eskiden FETÖ'cüler karşılardı.
<laughs>
Yanlarında da AK Partililer. Öyle yediler, böyle yediler. Yetmedi, araba yedirdiler. Değil mi? Oje Telekom'du yanılmıyorsam.
Evet.
Al işte ne hale getirdiler. Din kisvesi altındaki sömürü, bildiğimiz artı değer sömürüsü, yani Marksistlerin söylediği, tümüyle katılmasam da, sömürüden farklı olarak çok daha çapaçul, çok daha yolsuz ve ahlaki olarak çok daha düşük bir şekilde ve çok geri bir biçimde uygulanan bir şey. Komik olan şu, mesela ekonomide neden bu duruma geldik hikayesi var ya, hani dış güçler zarttır, cırttır, odur budur, Covid falan değil tabii ki. Neoliberalizmle ihvan ideolojisi bir noktaya kadar beraber gidebilir, ondan sonrası yoktur. Çünkü sen akrabana, tarikat arkadaşına, ona buna derken cukka yaptığında ve mahkemeleri de bu hale getirdiğinde, yargıyı da, ticari yargıyı da bu hale getirdiğinde ne olur mu? Aptal olması gerekir yurt dışından bir yatırımcının, Türkiye'ye güvenip geliyorum demek için. Bırak onu, sıcak para bile gelmez. Gelirse çarpar gider, zaten arkasına baktığında ortağı şeydir yine. Bir tane Süslümanla bir tane emperyalisttir. Hikayede böyle işte. Din bezirganlığı böyle bir şey ve tüm dünyada özellikle İslam'ın geri kalmasının temel sebebi de bu işbirlikçilerdir. Çünkü din bezirganı dediğin bir süre sonra yok olacağını, yani halkın uyanacağını ve sallayacağını bildiği için gider bir emperyaliste arkasını dayar. Kompradordur, işbirlikçidir yani. Bugün bak mesela nasıl hafif bir tonla asarız keseriz dedikleri şey ne oldu? Bu şeyin açıklamasından sonra Biden'ın var mı? Ne kadar düşük tonda bir cevap var değil mi?
Sıfır.
Çünkü
Sıfır.
bir yanı bu. Yolsuzluk, din bezi. Ama bir yanı daha var. Şimdi sen böyle yaptığında ne oluyor? Sadece onlar zıkkımlanmış olmuyor. Onlar semirmiş olmuyor. Yani aileler, işbirlikçi beşli çete, iş adamları falan değil sadece. Başka bir şey de gelişiyor. Çünkü Türkiye büyük bir ülke ve yeye bitmez ama beceriksizlik yaparsan biter işte. Sen akrabanı hazinenin başına getirirsen biter işte. O zaman gidersin hesapsız bir şekilde döviz piyasalarında doları belli bir seviyede tutmak için, yükselmemesi için batırırsın 128 milyarı doları. Ondan sonra da bir aşıya muhtaç kalırsın.
İşte o yüzdendir ki hastaneye ortak olan bir bakan, özel sağlık sektörüyle ilişkisi olan bir bakan, sadece o da değil, silsile olarak gidiyor biliyorsun. <coughs> Hastanenin adını bile herkes biliyor kime ait olduğunu. Parklı marklı. İşte bu şekilde yönetemezsin. Sağlığı yönetemez. Bu adam sağlığı yönetemez. Bu adam şunu diyemez çünkü.
Zaten yönetim
Ya aşı pahalıya geldi. Biz bunun şeyini yapamadık. Çünkü bizim Hazine Bakanı yanlış yaptı. Paramız yok. Para kalmadı diyemez. Derse hepsi çöker. Hepsinin cebinden. İçişleri Bakanı bunu diyenlerin kafasını balyozla vurmayı tehdit eder. Silsile bitmez. Ne yapar? Bu kadar para var. Ne belirsiz işte artık oyları %5'lere düşmüş bir partinin elemanlarını bekçi yaparsın. Onu da yanına çekersin, idare edersin. Hiçbir işe yaramayan bir meslek kurarsın. Böyle gidersin. Tek yaptıkları, o da birkaç işgüzarın yaptığı, içki satan dükkanları ondan sonra içki satıyor mu satmıyor mu diye denetlemek. Bu mudur bekçi? Gibi.
vergilerimizden milyarlar aldı
İşte laiklik bunun için çok önemli. Her şeyi bir kenara bırakalım. Bak ne içki diyorum, alkol kullanım. Hani bunlara girmeye gerek yok. Yani bazı bizim çok sert Kemalist teyzeler ya da işte Çevik Bir gibi adamlar vardı ya, rakı içiyorum hani layığım. Değil böyle. Bak ülkeyi bitirirsin. 83 milyonluk işte OECD'nin 20 ülkesi arasında olan bir ülkeyi bu hale getirirsin. Buyuz artık. Alırsın S-400 kuramazsın. Ha, bunu da şey için yapıyorsun. Bak yine beceriksiz. Bakkal hesabıyla hani ya da celep hesabıyla bir şey. Dış politika yapamazsın, ekonomi yapamazsın, sağlığı yönetemezsin. Milli eğitimi
zaten.
zaten hani bu en büyük vatan hainliği herhalde bu ülkede milli eğitimdir yani. Milli eğitime yapılandır. Din bezirganlığı kabaca sadece cebimizden paraları almıyor, aklımızı alıyor ya. Aklımızı alıyor. Ülkenin aklını aldı.
Ülkenin aklını aldığını vatandaşların tepkilerinden çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Aynen.
Yani.
Zaten o da ihtiyaçları ya. Sorgulayan zihin azalsın. Ama öyle olmayacak. Bak emin ol, orada öyle olsa da sosyal medyasından bilmem nesine kadar her yerde İsteyen bir şekilde öğrenecek. Bir gün bu iş bitecek.
Umarım görürüz.
Sürdürülebilir değil. Sürdürülebilir değil çünkü.
Evet, tabii ki. Tabii ki sürdürülebilir değil. 20 yılda geldiğimiz nokta açısından sürdürülebilir olmadığını görüyoruz.
Evet.
Ama biz görecek miyiz o güzel günleri? Bu konuda bilmiyorum. Çok tabii ki Covid'den ölmezsek evet.
Covid'den ölmezsen görürsün. Yani o kadar uzak değil bence. 1-2 yıl.
Bunlar ateist.